Bir hissi büyütüyorum. Bazen ipleri çok uzun tutmamız gerekir, bilirsin. Bazen ipleri bu kadar uzun tutmak artık ipleri bıraktığımız anlamına gelir. Sen öyle bakınca iplerim dolaşıyor. Ama bir şekilde halletmiş gibi yapıyorum. <laughs> Seninle ne zaman yola çıksak asla kemerimi bağlamıyorum. Hangi yoldan geçtiğimize dikkat etmiyorum. Dönüş ezberlemiyorum, inanır mısın? İpleri nerede bıraktığımı unuttum. Her şeyin üstüne basa basa ama hiçbir şey incitmeden yaşadığımı hissediyorum. Kilometreler gidiyoruz, kahkahalar atıyoruz. Bana baktığında gördüğün adamla aynaya baktığımda bulduğum aynı. Sana baktığımda o çok istediğim yaz balkonunu görüyorum. Bir şeyi bu kadar perdesiz görünce karnımda ağrılar büyüyor. Uyuyamıyorum. Seni ne zaman hatırlasam en az üç sigarayı ara vermeden içiyorum. Çünkü senin zaten balkonsuz bir evin var. Kendim için üç kez okuyorum bu cümleyi. Senin bir evin var. Ben evimin yolunu seninle buluyorum. Ben nefes dinleme bağımlısıyım. Eli sırtında geziyorum. Kendimin payandasıyım. Emin olmak zorundayım. Her şeyi bilmek, her şeyi sormak, hep anlamak. Sonra seninle tanışıyorum. Ve arkama yaslanmayı öğreniyorum. Gözlerimi kapatabilmeyi ve artık hayat böyle bir şey demeyi. İlk kez nefesleri, ilk kez evi, ilk kez omuzlarımı düşünmeden hayatın nasıl bir şey olduğunu anlıyorum. Oturuyorum öyle. Kalkıyorum, yatıyorum, yürüyorum. Bulamayacağımı bile bile arıyorum. Bir daha ne zaman, hangi hayatta, nasıl bir ihtimalle sana denk geleceğimi bilmiyorum. Ama gelirsem diye hala başını sağa çevirip gülümsediğin o anı göğsümün ortasında uyutuyorum. Canım, senin bir evin var. Camları kocaman, koridorları geniş, güneşi bol. İstediğin hayatı aldığın için seninle gurur duyuyorum. Ardışık üçüncü sigaram. Biraz daha düşünsem ağlar mıyım? Deneyemiyorum. Deneyemiyorum. Artık deneyemiyorum.